Partisi camiası İstanbul'da bir düğünde bir araya geldi. Genel Başkan Danışmanı Harun Macit'in oğlu MUSAB, AMİNA Hanım'la hayatlarını birleştirdi. Mütevazi evlilik törenine Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk ve Malezya eski Başbakanı Abdülhadi Awang da katıldı. Saadet Partisi Genel Başkan Danışmanı Harun Macit'in oğlu Musab'la İsmet Abselamovi'nin kızı AMİNA, İslam toplumunun temeli olan aile kurumuna ilk adımlarını attı. Mütevazi düğün merasimi İstanbul Başakşehir'de gerçekleştirildi. Düğüne Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk, Malezya eski Başbakanı Abdülhadi Awang, Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcıları Temel Karamollaoğlu, Birol Aydın ve Atik Ağda, Yüksek Disiplin Kurulu üyesi ve TV5 Genel Koordinatörü 21. Dönem Hatay Milletvekili Mustafa Geçer, Genel İdare Kurulu üyeleri, Genel Başkan Danışmanı ve İstanbul Milletvekili adayı Sadrettin Karaduman, İstanbul Eski İl Başkanı Selman Esmerer, Üsküdar Eski Belediye Başkanı Yılmaz Bayat, Anadolu Gençlik Derneği Genel Başkan Yardımcısı Ömer Faruk Yazıcı ve İstanbul Şube Başkanı Ali Uğur Bulut, Saadet Partisi İstanbul İlçe Başkanları ve milletvekili adaylarının yanı sıra yurt içinden ve yurt dışından birçok davetli katıldı.
Bismillahirrahmanirrahim.
Düğün merasimi Kur'an-ı Kerim okunmasıyla başladı ve ardından ev sahibi Harun Macit katılımcılara teşekkür etti.
Muhterem Milli Görüş liderimiz, muhterem Malezya İslam Hareketi lideri Üstad Abdülhadi Bey, Genel Başkan Yardımcılarımız, gençlik başkanlarımız, yurt dışından gelen sevgili misafirlerimiz, hepiniz merasimimize hoş geldiniz, şeref verdiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Merasimde Malezya'dan gelen eski Başbakan Abdülhadi Awang da bir konuşma yaptı.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Kendi adıma ve Malezya'dan gelen ve orada temsil ettiğim heyetimiz adına sizlere en mübarek, en saygın hürmetlerimizi arz ediyoruz. Malezya ile Türkiye arasındaki mesafenin şarkla garp kadar uzun olması bir yana, İslam kardeşliğidir ki bu mesafeleri bir anda yakın kılıyor ve hatta ve hatta farklı farklı bedenleri tek bir beden haline getiriyor. O nedenle o mesafelerden de olsa buraya katılmış olmamın beni ne kadar mutlu ettiğini size anlatamam.
Allahu cealen nasa cemi'an usreten vahide.
Aslında Cenab-ı Hak insanları tek bir aile olarak yaratmıştır.
Böyle düşünmemiz gerekir bir bakıma. Çünkü Rabbimizin şu güzel sözünü hatırlarsak eğer, Estaizu ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa. Ey insanlar, biz sizi kadın ve erkekler olarak yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu. Biz sizi farklı kabile, farklı milletlere, farklı topluluklara ayırdık ama niçin ayırdık? Lite'arafu, tanışasınız diye, sevişesiniz diye, birbirlerinize yakınlık kurabilirsiniz diye. Ve bununla birlikte inne ekremakum indallahi etkakum. Hiçbirinizin birbirinize üstünlüğü olduğunu düşünmeyin. Çünkü en üstününüz Allah'a en yakın olanınızdır.
لهارون وأسرته ولخالة العمل في تركيا، فجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allah'a emanet.
Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk, Ankara'da meydana gelen patlamayla ilgili konuştu ve İslam'da tebliğin önemine dikkat çekti.
Bizim inançlarımızda fikirlerimizi karşımızdaki insanlara sözle anlatırız. Onlara en güzel şekilde hitap ederiz. Yani öyle bağırıp çağırarak değil, vurarak kırarak değil, adam öldürerek değil. Türkiye'de yaşadığımız bütün sıkıntı Müslümanlıktan uzaklaştığımız içindir. Tekrar aynı İslam'a yönelmedikçe, dönmedikçe de bunların kimse düzeleceğini zannetmesin. İnananlara düşen vazife işte Allah'ın bizim için bu bildirdiği ölçüde hakkı tebliğ etmektir. Bizim görevimiz karşımızdaki insanlara hidayet vermek değildir. Böyle bir güç peygamberlerde bile yoktur. Bizim üzerimize tebliğ görevi var. Tebliğ anlatmak. Bu gerçekleri anlatacağız. Şu dışımızdaki insanlar ister kabul eder, ister etmez. Kabul ederse kendisi kazanır. Kabul etmese de biz kazanırız. Kabul etse de biz kazanırız. Çünkü biz emredilen bir şeyi yapıyoruz. Yeni evlilerimize Allah yolunda cihad edeceği evlatlar nasip etsin. Bu çalışmanın karşılığının ne olduğunu ben de bilemem, siz de bilemezsiniz. Ne zaman öğreneceğiz? Ahirette kitabımız elimize verilince o zaman göreceğiz. Allah Allah! Bu kadar demek ki muazzam Allah'ın lütfuna nail olacak işler yapılmış. İşte onlar bu milli görüş davası için çalışmaktır.
Biz de TV5 ailesi olarak evlenen çiftleri tebrik ediyor, iki cihan saadeti diliyoruz.